Atlas. Abi sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin sen ya? Ha?
Hay aksi.
Ya abi bir sakin olur musun lütfen ya? Bak kalpten gideceksin şimdi.
Yok yok iyiyim, merak etme. Ya bir aksilik çıkacak diye gerim gerim gerildim. Baksana boynum tutuldu.
Balı için yerleri ayarladınız mı?
Ha?
Ya Atlas, bak ben seni sakinleştirmeye çalışıyorum ama olmuyor. Hadi abi, hadi, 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 hadi. Daha giyineceğiz. Hadi abi, hadi.
Evet evet, geç kalmayalım. Bir aksilik çıkmasın şimdi.
Hadi, hadi.
Vay be. Hayırlı olsun, hayırlısı olsun. Hoş geldin. Merhabalar, hayırlısı olsun. Allah mesut etsin.
Allah mesut etsin. Teşekkür ederim.
Aa, yok artık.
Tebrik ederim Aylin'ciğim. Hocam sonunda oluyor ha. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ne geldi?
Şunu sarayda yapmak vardı.
Yürü git Bekir. Mahvederim seni. Tipsiz. Hoş geldiniz. Ya. Hoş geldiniz. Ay nasıl geliyor?
Ya abla çok güzel oldun.
Yasemin oldum gerçekten.
Evet.
Doğru söyle bak.
Gerçekten çok güzel oldun. Sonunda oluyor.
Saçım iyi mi?
Evet bak biraz şunu düzeltelim.
Tamam. Ay Yasemin ben çok heyecanlıyım.
Ben de abla. Duvak. Güzel.
Düşmez değil mi bu?
Hayır hayır. Sağlam duruyor şu an.
Tamam. Kim bu acaba?
Buyurun.
Kim o? Senin ne işin var burada?
Çok güzel olmuşsun. Dedim ki bu özel ve güzel gününde seni yalnız bırakmayayım. Öyle düşündüm.
Defol git buradan.
Sen hangi yüzle geliyorsun buraya be?
Bak Atlas Hoca'yı çağıracağım.
Ha, çağırsana ya. O da görsün.
Neyi görsün?
Bunu. Ev sahipleri Almanya'dan dönmeye karar vermişler. Ben de bahçelerinde bir ceset görmek hoşlarına gitmez diye çıkardım ve ormana gömdüm.